Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Final serisinin onuncu gününe, Kanal D ekranlarına, Türkiye'nin en fenomen, en çok altın dağıtan programı Gelinim Mutfakta'ya hoş geldiniz. Neler oluyor? Şuraya bir baktım Türkan Şoray geldi zannettim. Şuraya bir baktım yüzüme bile bakmayan bir Beyhan abla. Beyhan abla bana mı kızdın? Aa!
Sana diyor sana.
Beyhan abla, Yeşim bana mı kızdı? Bana niye bakmıyorsun?
Bilmiyorum ki. Yine bir hallerde ama çıkar kokusu.
Gerçekten benle ilgili mi?
Ben de öğrenemedim ki bana mı kızgınsın?
Beyhan abla?
Anlamadım.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Bana bir şey sormayın.
Suskun puskun. Nursel Hanım yukarıda bize de öyleydi.
Ay! <laughs> Nuray abla da Ayşecik gibi olmuş.
Ay bir tek o da.
Aa, ay inanılmaz. Burada da acıların kadını. Çıkar kokusu, birazdan öğrenirim ben. Ee, burada zengin aslan ve kayınvalidesi. Herkese madem şey bulalım. Ay sen de çok iş kadını gibi olmuşsun. Çok güzel olmuşsun.
Ben de evli barklı bir kadınım.
Sen de iş kadınının kaynanası.
<laughs>
Gerim gerim geriniyor. Beşleri buluyor ya. Oh, keyfi yerinde. Şimdi pazar günü sevgili babalarımızın babalar günü. Ya tek bir güne sığdırılmasını sevmiyorum böyle günlerin ama adettendir. Tüm babaların ama baba gibi babaların babalar günü kutlu olsun. Ellerinden öpüyorum gerçekten, özellikle böyle kız çocukları için babalar aşırı önemli. Buradan böyle beni babalar varsa dinleyen, bol bol kızlarınızı sevin, okşayın, sevin. Oğlunuzu da sevin ama kızlar çok daha özel babaları için. O yüzden onu vurgulamak istedim. Bu dünyadan geçmiş gitmiş bütün babalarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine de sabır diliyorum. Babalar günümüzü de kutladığımıza göre gerçeklere dönüyorum. Bugün cuma. Geriye on bir tane çeyrek altın kaldı. En çok çeyreği alan yakasına sayacağız böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kimin en çok çeyreği varsa da yirmi beş bileziği tak diye de vereceğiz. Şampiyonu belli edeceğiz. Son durumu aktarıyorum hemen çeyreklerde. Bakalım şuradan başlayayım. Ah, Ondan mı depresyonda acaba? Yeşim'cim bir tane çeyreği var. Damla'nın üç tane çeyreği var. Hasret'in iki tane çeyreği var. Aslan'ın da üç tane çeyreği var. Niyeyse her isimde düşündüm böyle kafamda nasıl deli sorular varsa. Mutfak her gün ısınıyor. Rekabetten henüz kimse kopmadı. Benim gördüğüm şu an en zayıf halka Beyhan Sultan, sadece bir çeyreği var. Gelinine kazandırabildi. Bakalım bugün neler olacak? Eğer seneye burada olmak istiyorsanız, iddialıysanız şimdiden hemen rezervasyonları yaptırın. w w w nokta kanal d nokta com nokta t r adresinden ya da sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi mutlaka bize başvurularınızı yapın. Erken erken burada yerinizi kapın diyorum. Yiğit'ciğim, ah Allah'ım ne efendi bak. Bugün ne yemek yapıyoruz? Aa bu ne? Kaldırın örtüleri, beraber bakalım ne olduğuna. Tatlımızın adı Malaga Pasta.
Malaga.
Malaga. Bilen var mı ne olduğunu?
Sevdiğim tatlı benim.
Ya.
Evet. En sevdiğim.
Gerçekten.
İspanya'da bir şehir adı ama nasıl bir tatlı olduğunu bilmiyorum. O zaman tarif defterleri çıksın. Hemen madem güzel özel bir tarif yazı verelim. Pastanın keki için dört adet yumurta, bir çay bardağı şeker, bir paket vanilya, yarım çay bardağı süt, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı nişasta tepeleme olacak, iki yemek kaşığı kakao tepeleme olacak. Pastacı kreması için yarım litre süt, bir çay bardağı un, bir çay bardağı şeker, bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı nişasta tepeleme, iki yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya. Bitmedi. Ganajı için bir paket krema, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yüz gram kuvertür bitter çikolata, bir su bardağı fındık. Bitmedi. İçi içinde altı adet muz lazım. Sevgili kayınvalidelerim, öpüşün ayrılın.
Bol şans.
Hayırdır ya? İyi misin ya?
Aa. Dur Beyhan, en son gel bakayım sen. Ne oldu kız? Ay makyaj da yapmamış. Gözlerinin altı mor, mosmor oldu.
Sinirliyim. Ağladım. Ya sabaha kadar.
Ya niye?
Moralim bozuk. Depresyondayım.
Depresyondasın.
He, depresyon.
Teşhis koydun.
Evet.
Aa saçmalama, sana hiç yakışmıyor. Gözlerinin altı mosmor ha.
E, ağlarsan.
Aa Beyhan ablacığım.